Ajansı olarak aktif olarak hizmet veriyoruz. Fakat e-ihracat ve e-ticaret üzerine uzman eğitmenlik yapıyoruz. Şu an ana dalımız sadece Etsy. 2 senedir sadece Etsy üzerinden hizmet vermeye devam ediyoruz. Hani Etsy hakkında Türkiye pazarında araştırma yapan arkadaşlar varsa muhtemelen bizim içeriklerimizle denk gelmişlerdir. Yaklaşık 50 bine yaklaşık bir kitlemiz mevcut şu anda. Yardımlaşma platformları, ürün tedarik platformları anlamında. Orada da insanlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sadece bu gruplarda değil, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, YouTube üzerinden de aktif olarak hem mali hem lojistik hem de Etsy ile ilgili, satışla ilgili içerikler çekmeye devam ediyoruz. Hizmetimiz de şu şekilde, genelde şirketlerle hizmet üzerine çalışıyoruz. Direkt kurumsal ağırlıklı danışmanlık hizmeti veriyoruz. Son zamanlarda eğitim olayını biraz erteledik. Eğitimler çok vakit alıyor, çok fazla ilgi istiyor. Onun için çok hani geniş bir zaman ayırmamız gerekiyor. O sebepten dolayı şimdilik eğitimleri askıya aldık. Bunu söyleme sebebim de çok fazla soran oluyor. Vakitsizlikten dolayı açıkçası Etsy eğitimlerine kısa bir süre ara verdik. Şimdi yine kısa bir eğitim gibi bir sunum hazırladım. Çok fazla derinlere inmeden genel olarak bir Etsy platformunu bilmeyenler için biraz anlatalım. Hemen şöyle sunumumu paylaşıyorum, bir dakika. İlk olarak Etsy'den bahsetmek gerekirse, Etsy aslında çok eski bir platform, yani 2005'te kurulmuş bir pazar yeri. Fakat Türkiye'de son 2 senedir, 3 senedir ön planda olmaya başladı. Bunun sebebi de şu, Etsy'nin kendi ödeme sistemi yoktu daha öncesinde. PayPal, Shopier gibi aracı ödemelerle aslında ödeme alabiliyorduk. Fakat 2020 Mayıs ayından itibaren Etsy kendi ödeme sistemi olan Etsy Payment'ı aktif etti. Bu da Türkiye'de de aktif oldu. Aktif olması sonrasında tabii satıcılar çok fazla çoğalmaya başladı. Yani bizim bildiğimiz 2000-3000 kişilik bir kitle varken şu an belki 50'ye 100'e katlamış durumda. Hatta bir kişinin 3-4 mağazası bile var, farklı farklı kişiler üzerinden açtığı. Tabii Etsy'nin sadece müsaade ettiği bize farklı kategorilerde iki mağaza. Etsy pazar yerinin diğer pazar yerlerinden farkı nedir? Aslında temel olarak Amazon Handmade'i bilen vardır. Temel olarak Amazon Handmade'de biraz benzeşiyor. İlk kuruluş amacı el yapımı, handmade, işte vintage, en eski antika ürünlerin satışının yapılabileceği bir platform olarak tasarlandı. Fakat şu an günümüzde biraz daha farklı evrilmeye başlandı. Yani yine bunda hazır elektronik eşyalar, marka ürünler gibi ürünlerin satışı normalde yasak. Fakat illaki sizler de belki karşılaşıyorsunuzdur. Bu mağazalarda gerekli incelemelerden sonra, şikayetlerden sonra otomatik olarak kapatılıyor.
Şu anda aktif en çok satış yapan mağazalar, ara parça satanlar, takı ara parçaları veyahut herhangi bir ürünü üretmek için kullanılacak malzemeler, ara parçaları satanlar çok satış yapıyor. Kişiselleştirilebilir ürünler satış yapanlar, ürünler üretenler çok fazla satış yapıyor. Bunun içinde giyim ürünleri de olabilir, ev duvar aksesuarları da olabilir, hediyelik eşyalar da olabilir. Bunun yanı sıra sadece fiziki ürün değil, dijital ürün satışı da yapabiliyorsunuz. Yani şöyle, herhangi bir yaptığınız bir tasarım varsa bunu PDF olarak satabiliyorsunuz. Veyahut bir çizim, 3D bir çizim varsa veyahut herhangi bir şeyin projesi. Bunların da dijital olarak satışını Etsy'de sağlayabiliyorsunuz. Hatta grafik tasarımcılar için aslında çok güzel bir ekmek kapısı. Çünkü ürünü yükledikten sonra size aslında sabit bir akar yaratıyor bu dijital ürünler. Bu yönden de biz tasarımcılara genelde tavsiye ediyoruz. Yani dijital indirilebilir içerikler koyduklarında alıcılar, Amerikalı alıcılar genelde bunları alıyor. Kendileri çıktı alıp bu dosyayı duvarlarına, arabasına, herhangi bir yere yapıştırıyorlar veyahut sticker çizimi bile olabilir. Yine çoğu büyük pazar yeri gibi Amerika menşeli aslında bir platformdur. Biraz önce bahsettiğim gibi 2005 yılında kuruldu. Günümüz itibariyle 25 milyar dolar diyor, şu an 30 milyar doları aştı diye hatırlıyorum. Kendi rekorunu da 2020 Kasım ayında 458 milyon aylık ziyaretçiyle kırdı. Şu anda da aslında kat ve kat yükselerek devam ediyor ziyaretçi sayısı. Bu organik ve reklam ziyaretçileri aslında çok fazla yok Etsy'nin. Hatta yeni yaptığı güncellemeyle bize verdiği komisyon üzerinden bir tık daha komisyonu arttırdı. %5 kestiği ekstra bir komisyon vardı. Onu 6,5'a çıkarttılar. Reklam bütçelerine ayıracaklarını söylediler. Genelde organik olarak ilerliyor Etsy üzerinde sistem. Zaten Etsy'nin kendi reklamlarını kullandığımızda da Etsy bünyesindeki reklamları kullanıyoruz. Yani Etsy içerisinde kullanıcılara gösterim ve tıklama yaptırıyoruz. Kendi kategorisinde de pazar yerleri arasında şu an 5. sıraya yükseldi. Aslında Türkiye'de hala çok bilinmiyor Etsy. Yani bir Amazon, bir eBay kadar bilinmiyor hala. Fakat yavaş yavaş biz ilk Türkiye'de de yurt dışı platformlarına baktığımızda ilk üçe gireceğini yakın zamanda düşünüyoruz. Çünkü haftalık bizim gruplarımıza baktığımızda haftalık 600 ile 1000 kişi arası yeni kullanıcı geliyor. Bu da artık hani dedikodu gazetesi dediğimiz kulaktan kulağa yayılma şeklinde ilerliyor sürekli. Etsy'nin hedef kitlelerinden bahsedeceğim sizlere biraz. %60-70 aralığında genelde Amerika müşterisi ağırlıklı. Alıcılar genelde Amerika oluyor.
Daha sonrasında %10 civarı, bunlar tabii küsuratlı net rakamlar değil, %10 civarı İngiltere, %5-6 civarı Kanada, işte 3.2 Fransa, küçük bir parçada Almanya var. Diğerleri kalan kısmı kapsıyor aslında. Fakat ana hedef kitlemiz burada Amerika. Hatta çoğu satıcı diğer ülkeleri kapatıp sadece Amerika ve Kanada'ya da hizmet verebiliyor bazı durumlarda. Çünkü gümrük konusunda avantajları çok fazla Amerika'nın. Bildiğiniz gibi alıcıların çok fazla gümrük ücreti ödemesi gerekmiyor Avrupa'ya nazaran. O sebepten hedef kitle her zaman ön planda tutuluyor. Neden Etsy'de satış yapmalıyız? Etsy'nin en büyük avantajlarından bir tanesinden bahsetmek istersek, herhangi bir şirket sahibi olmadan Etsy platformunda kayıt olduğumuz an satış yapabiliriz. Devletin de aslında bu sene geçen senenin ortaları itibariyle bize sağlamış olduğu farklı destekler mevcut. Bunlardan bahsetmek gerekirse vergiden muafiyet belgesini örnek verebiliriz. İnternetten satış yapmak üzere el yapımı ürün üretenler için 240 bin liraya kadar vergiden muafiyet belgesi vermeye başladı. Online satışlarda da kullanabiliyoruz bunu. Kendi evde kendi ürün üreten kullanıcılar için, üreticiler için biz diyoruz ilk aşamada şirket açmayın, muafiyetten yararlanın, devletin böyle bir desteği var. Daha sonrasında 240 bin liraya geçme durumunuz olursa daha sonrasında şirketlendirip vergiye tabi şekilde ilerlersiniz. Yine bu muafiyet içerisinde de zaten vergi vermeniz gerekiyor. Şu şekilde işliyor. Ticari bir hesap açıyorsunuz muafiyet belgenizle. Sizin Etsy'den yatan paranızın veyahut herhangi bir online platformdan %4'ü otomatik KDV olarak kesiliyor ve o şekilde verginizi vermiş oluyorsunuz. İlk aşamada o yüzden Etsy satıcıları için biz el yapımı ürün üretiyorsa, kendisi üretiyorsa şirket açmalarını çok fazla önermiyoruz. Muafiyetten yararlanmak çok mantıklı oluyor genelde. Yine bahsettiğimiz gibi reklam bütçesi ayırmadan organik bir şekilde satış yapabileceğimiz bir platform. Yani reklam bütçesi ayırmamızın illaki bize çok faydası olacak. Fakat yani Etsy Amazon'a nazaran herhangi bir giveaway yapmanız gerekmiyor. Hani ön plana çıkmak için doğru bir SEO ile ve doğru ürünle ön plana çıkmanız organik olarak mümkün. Yani biz şunlarla çok karşılaştık. Hatta SEO çalışması yapmadan listelenen ürünlerin de satışında karşılaştık. Satışıyla karşılaştık. Örnek veriyorum, grubumuzdan bir ablamız vardı 50-55 yaşlarında. Bir atkı örmüş, scarf yazmış sadece mesela. Normalde güzel bir başlık çalışması yapılması gerekiyor. Anahtar kelimesi çalışması yapılması gerekiyor. Bir hafta içerisinde satışını aldı garip bir şekilde. Ürünün görselleri de bazen sizi ön plana çıkartabiliyor. Herhangi birkaç kullanıcının dikkatini çektiğinde organik olarak ön plana çıkmanıza katkıda bulunuyor.
Fakat tabii profesyonel olarak girecekseniz illaki kendinize bir reklam bütçesi ayırmanız gerekiyor. Zaten Etsy'nin ilk mağaza açılışında size maksimum verdiği reklam bütçesi günlük 25 dolar olarak bir sınırlandırma yapıyor. Eşik eşiksiz harcama yaptıkça sizin eşiğinizi arttırmaya başlıyor. Maksimum da 1000 dolara kadar ilerliyor. Etsy'de ön plana çıkmak için yapmanız gereken şeylerden biri, yani sunmanız gereken ürünlerin kesinlikle özgün ürünler olması gerekiyor. Yani herhangi bir ürünü alıp aynısını ürettiğinizde karşı taraftaki ana üretici sizi herhangi bir sebepten şikayet edip direkt telif atıp ürününüzü kaldırtabilir. O sebepten dolayı ya ürünü özgünleştirmeniz gerekiyor, yani kendinizden bir şeyler katmanız gerekiyor ya da niş, özgün, güzel bir içerik çıkartmanız gerekiyor. Dijital veya fiziki herhangi bir ürün üzerinde. Yeni satıcılar da çoğu platformda bildiğimiz gibi herhangi bir referansı, yorumu, işte değerlendirmesi herhangi bir şey olmadığı için satışları çok ağır ilerler. Fakat Etsy'de şöyle bir şey var. Yazılı olarak bize anlatılan bir şey yok. Fakat bizim artık denemeler sonucu fark ettiğimiz bir durum. Etsy Boost dediğimiz bir kavram var. Aslında Amerika üzerindeki forumlarda da çok fazla konuşulan bir durum. Yeni mağazaları her zaman destekliyor. Yeni üreticileri her zaman ön plana çıkartıyor ve satış yapmasını sağlıyor. Yani bizim de mesela kendimiz kendi açtığımız mağazalarda müşterilerimizde mağazayı açıp 2 saat sonra satış geldiğini biliyoruz. Reklam bütçesi açmadan. 2 ürün listeledik ve satış geldi. Bu tarz durumlar da gerçekleşebiliyor. Ha, bazı arkadaşlar birkaç ay, 3 ay, 4 ay uğraşıyor. Doğru bir içerik sunamıyor. Belki doğru görsel sunamıyor. Hiçbir şekilde satış alamıyor. Bu tarz durumlarla da karşılaşılabiliyor. Etsy'de mağazamızda ürün listelerken dikkat etmemiz gereken kurallardan, ana temel kurallardan bahsedeceğim. İlk temel kuralımız ürün görselleri. Diğer platformlarda, diğer pazar yerlerinde bildiğimiz gibi genelde bir dekup ister, arka plan beyaz olsun ister, güzel bir mock-up ister. Yani gerçekçi görseller her zaman ön planda tutulmaz. Yani ana temel kuralları vardır. Fakat Etsy el yapımı ürün üretenleri destekleyen bir platform olduğu için aslında bazen amatör fotoğraflarda, yani dışarıda çekilmiş, çimlerin üzerinde çekilmiş veyahut absürt komik bir fotoğraf bile ürünü sunduğumuz çok fazla ilgi, dikkat çekebiliyor. Bu sebepten dolayı fotoğraflarda ne kadar dikkat çekici şekilde içerik çıkartırsak o kadar fazla ön plana çıkma olasılığımız var. Tabii bu üründen ürüne göre de değişiklik gösterebilir. Kısaca diğer özelliklerden bahsedelim. Bize maksimum 10 tane ürün fotoğrafı ekleme hakkı veriyor.
Ürünün de fotoğraflarını çekerken farklı açılardan sunmamızı istiyor. Burada birkaç örnek gösterdik. 10 fotoğraflık bir örnek. Farklı farklı açılardan, farklı detaylarda ürünün renklerini doğru yansıtabilmekte, doğru yansıtabildiğimiz detaylı fotoğraflar çekmemiz lazım. Bu örnek görsellerin yanı sıra herhangi bir örnek veriyorum, telefon kabı satıyoruz baskılı. Bu telefon kabının yanına işte örnek veriyorum bunun gerçek boyutunu göstermek için cetvel koyabiliriz, açıp ölçüp koyabiliriz. <coughs> Global olarak kullanılan dolar coinleri veya euro coinleri kullanabiliriz büyüklüğünü gösterebilmek için. Veyahut herkesin evinde olan, herkesin kullandığı çakmak, işte anahtar gibi ürünleri de aslında koyabiliriz. Örnek göstermek için büyüklüğünü. Tabii ki her platformda olduğu gibi sunduğumuz görsellerin kesinlikle net ve anlaşılır olması lazım. Bazı fotoğraflar görüyoruz. Örnek veriyorum, bir ayakkabı satışı yapıyor. El yapımı güzel bir dikim ayakkabı. Fakat modeli çekmişler çok uzaktan. Ön planda kıyafet var aslında mesela. Ama bizim orada odaklanmamız gereken şey ayakkabı. Yani dikkati farklı yere de çekmemek gerekiyor. Fokuslanmamız gereken nokta mutlaka ürünle ilgili nokta olmak zorunda. Elimizden geldiği kadar flash değil, doğal ışık kullanmamız bizim artımız olacaktır. En çok satan mağazaları incelediğimizde el yapımı ürün üretenlerin genelde doğal ortamlarda çekilmiş fotoğraflara sahip ürünler olduğunu görebiliriz çok kolayca. Herhangi bir ürün olarak ürün üzerinde de inceleme yapabilirsiniz. Yine profesyonel çekim zorunluluğu yoktur. Herhangi bir güzel bir net fotoğraf çeken cep telefonuyla da ürünlerinizin fotoğrafını çekebilirsiniz. Yani çok yüksek meblağlarda çekim ücreti ödemenize gerek yok. Ürün videoları daha öncesinde beta aşamasındaydı. Artık resmi bir şekilde yayına alındı. Etsy'nin sunmuş olduğu artılardan biri, ne kadar çok her ürüne, ne kadar çok üründe videonuz varsa o kadar fazla ön plana çıkartılıyorsunuz aslında. Etsy bunu kendisi de söylüyor biz ürün videosu yüklerken. Mesela sağ tarafta bize bir ipucu veriyor. Videolu ürünler, listelemeler alıcıların daha fazla dikkatini çekiyor diye. O sebepten dolayı tabii Etsy'nin de ürün videosunu çekerken bizden istediği belli kriterler var. İşte belirli bir kalitede olması lazım, belirli bir oranda çekilmiş olması lazım, minimum 5, maksimum 15 saniye olması lazım. Bu şekilde videomuzu hazırlayabiliriz. Videoda sunmamız gereken önemli detaylardan biri ürün detaylarını gösterebilmeliyiz. O 15 saniye içerisinde ürünün rengini doğru yansıtabiliriz. O yüzden doğru ışık kullanmak bizim için fotoğrafta da videoda da çok önemli. Çünkü farklı bir ışık kullandığınızda ürünün rengi sarıysa turuncu gibi çıkabilir. Ürün müşteriye gittiğinde de iade ile karşılaşabilirsiniz. Hani bunun rengi böyle değildi dediğinde.
Herhangi bir dekor ürünü satıyorsanız duvarlarda, farklı duvarlarda asarken, asma aparatını düzeltirken, işte bağlarken bu gibi şekillerde de çekebilirsiniz. Yani listelemiş olduğunuz ürüne, üretmiş olduğunuz ürüne göre içerikler sunmanız gerekiyor video konusunda. Etsy'de diğer önemli noktalardan bir tanesi mağaza hikayesi. Etsy hakkında kısmında, mağazalarımızın hakkında kısmında bize mağazamızın hikayesini anlatabileceğimiz bir bölüm sunuyor. Burada nelerden bahsetmemiz gerekiyor? İşte biz kimiz? Ne kadar zamandır bu işi yapıyoruz? Bu işi yaparken neler hissediyoruz? Niye Etsy'de satış yapmak istiyoruz? İşte ürünleri üretirken nelere dikkat ediyoruz? Örnek veriyorum, dikkat ediyoruz derken işte kanserojen madde içermeyen boyalar kullanıyoruz. İşte tamamen insan vücuduna zararsız içeriklerle üretiyoruz, ham maddelerle üretiyoruz gibi. İşte bu ürünleri kaç kişi üretiyoruz, kaç kişi çalışıyoruz, kim nerede çalışıyor? Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı olarak ekleyebiliyoruz. Burada kurumsal bir hakkında yazısından ziyade bizim burada samimi, arkadaşımızı anlatır gibi aslında samimi bir dil kullanmamız gerekiyor hikayeleştirme yaparken. Bu da müşterilerin çok fazla dikkatini çekiyor. Yani sadece ürün almasa bile müşteriniz sizin mağaza hikayenizi inceleyip oradan etkilenip ürün bile alabilecek durumları oluyor. Mesela bazı mağazalar oluyor. Çok güzel içerik yazmış, çok güzel mesajlar, dilekler sunmuş. Bazı müşteriler ürün satın alımından sonra bile mesaj atabiliyor. Hani sizi tebrik ediyorum, işte şöyle yapıyormuşsunuz, böyle yapıyormuşsunuz gibi mesajlarla da karşılaşılabiliyor. Bunun yanı sıra hikayemizin üst kısmında bir tane video, 10 tane civarı da fotoğraf ekleyebiliyoruz yine mağaza kısmına. Burada üretim aşamasından video ekleyebiliriz. Buradaki video süresinin hani 15 saniye gibi bir sınırı yok. Uzun bir şekilde koyabilirsiniz. Ürünün üretim aşaması, boyama aşamaları, dikim aşamaları, yapım aşamaları hakkında veya atölyemiz, ekibimizle beraber fotoğraflar ekleyebiliriz. Dışarıdan gelen ziyaretçiler bunları da rahatlıkla görebilecektir. Buraları geçiyorum. Mağaza nasıl açılır? Bundan bahsedelim biraz. Mağaza açmak için neler gerekli? Kısaca onu anlatalım. Yeni bir kimliğe sahip olmanız gerekiyor. Yani çipli yeni kimliklere sahip olmanız gerekiyor. Eski kimlikler ne yazık ki kabul edilmiyor Etsy'de. Üzerinde hologram olan kimliklerle kayıt olabiliyoruz. Kimlik, ehliyet veya pasaport geçerlilik süresi dolmamış. Bu üç üründen bir tanesi gerekli. Banka hesabı veya bir tane bir kredi kartı gerekiyor. Ödemelerimizi yapabilmemiz ve ödemelerimizi alabilmemiz için. Onun harici ekstra herhangi bir ihtiyacımız olmuyor. Tabii mail, şifre ve bunun gibi küçük detayları geçiyorum. Yani 3 kategoride, 3 ana aşamada direkt hızlı bir şekilde mağazamızı açıp direkt ürünümüzü listeleyebiliyoruz. Etsy Payment'ımızda, ödeme sistemimizde hızlı bir şekilde onaylanıyor.
Etsy'nin şöyle avantajları da var. Bu arada bu avantajı anlatırken dezavantajından da bahsedelim. Etsy ürün listelerken bizlerden listeleme ücreti keser. 20 cent artı KDV'si şeklinde. Her ürün listelediğimizde 20 cent otomatikman bakiyemizde para varsa oradan düşer. Yoksa da eksi bakiye olarak direkt sisteme işler. Pozitif yanlarından birisi de herhangi bir referans davetiyesiyle üye olduğunuzda sizlere ve sizi davet eden kişilere 40 ücretsiz ürün listeleme hakkı tanımlanır. Son zamanlarda tanımlanmama gibi bir durumlar oluyor. Genelde şöyle bir söylenti çıktı, Türk mağazalarına vermiyorlar gibi. Fakat öyle bir şey yok. Bazen sistem sebebiyle tanımlanmayabiliyor. Tanımlanmadığında ya ticket açmamız gerekiyor ya da canlı desteğe bağlanıp bu durumu bildirmemiz gerekiyor. Kesinlikle tanımlanıyor daha sonrasında. Yani bunu kendim de yaşadığım için biliyorum. Yine logo ve banner tasarımı eklememiz gerekiyor mağazamızda. Zaten bunları e-ticaret ve ihracatla ilgili olan kişilerin çoğu hakimdir. Fakat yeni girişimciler için bizim önereceğimiz en basit programlardan biri logo ve banner tasarımı için Canva. Canva üyeliği açarak hızlı bir şekilde hazır logolardan da kendi mağazalarını idareten logo tasarlayabilirler. Direkt Etsy mağaza kapağı yazdığınızda bile, direkt mağaza banner'ı yazdığınızda bile otomatikman size örnek taslaklar da sunuyor. Oralardan da düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu şekilde hem ekstra masraf yapmamış olursunuz hem de idareten sizi bir süre satışlarınız ilerleyene kadar idare etmiş olur açıkçası. Etsy'nin hızlı bir şekilde kargo sürecinden bahsedeyim. Kargo süreci de çoğu platformda pazar yerinde olduğu gibi yine aynı şekilde işliyor. Tabii Amazon'u burada saf dışı bırakıyorum. Onların kendi depolama sistemi olduğu için. Kargo süreci şu şekilde: ya ana taşıyıcı firmalarla ya da ara lojistik firmalarıyla çalışabilirsiniz. Fakat yeni bir mağazaysanız bizim kesinlikle tavsiye ettiğimiz ara lojistik firmalarıyla çalışmanız. Çünkü ana taşıyıcı firmalar çok fazla ürün göndermeyen yeni satıcılara çok uygun fiyatlar vermiyor ne yazık ki. Ara lojistik firmalarda çok fazla gönderim hacmi olduğu için çok fazla firmayla anlaşıp uygun fiyatlara gönderim sağlayabiliyorlar. Süreç şu şekilde işliyor. Örnek veriyorum, herhangi bir sipariş geldi. Bu arada firma ismi vermeden anlatacağım. Çünkü genelde tüm firmalarda aynı şekilde ilerliyor ve entegrasyona girmeden anlatacağım en temel haliyle. Mağazanıza siparişiniz geldi, ürününüzü paketlediniz. A firmasının web sitesine girdiniz.
Paketlediğiniz ürünün ölçülerini yazıyorsunuz. İşte 10 çarpı 10 çarpı 5 örnek veriyorum. Ürün ağırlığını yazıyorsunuz ve size hacimsel ağırlığını çıkartıyor. Hedef ülkeniz neresi? Amerika. Yazdınız. Bu detayları da girdikten sonra otomatikman size genelde çoğu firma her ana taşıyıcı firmanın fiyatlarını çıkartır. Örnek veriyorum DHL, FedEx, TNT, UPS gibi firmaların fiyatlarını çıkartır. Siz burada size en uygun olan firmayı seçebilir veya en güvendiğiniz firmayı seçip ilerleyebilirsiniz. Daha sonrasında size bir AWB kodu gelir. Konşimento oluşturulduktan sonra, yani kargo paketinizin çıkış bileti oluştuktan sonra size bir AWB kodu gelir. Genelde çoğu firmada aynı şekilde işliyor. Siz de bu AWB kodunu herhangi bir kağıda yazarsınız veya çıktı alırsınız. Kargonuzun üzerine yapıştırırsınız. Karşı ödemeli olarak ara lojistik firmalarının deposuna yollarsınız. AWB kodunuz sistemde tanımlanmış olduğu için otomatikman sistemden lojistik firması bunu görür ve aynı gün genelde çıkışını müşterinize sağlarlar. Size de yeni bir takip numarası iletirler. Siz de bu takip numarasını alıp sistemden sipariş kısmından müşterinizin olduğu paneline, müşterinizin sipariş paneline girersiniz ve işlem bu kadar hızlı ve basit bir şekilde tamamlanır. Buradan DESI'den bahsettik. Genelde şöyle bir durum var. Türkiye pazarında satış yapanlar genelde yurt dışı satışına yeni girdiklerinde genelde bir hesaplama hatası yapıyorlar. Çünkü Türkiye'de kara taşımacılığı ağırlıklı olduğu için en çarpı boy çarpı yükseklik bölü 3000 şeklinde hacimsel ağırlık hesaplanıyor. Fakat yurt dışı gönderilerinde, hava gönderilerinde özellikle en çarpı boy çarpı yükseklik bölü 5000 şeklinde desimizi, hacimsel ağırlığımızı buluruz ve fiyatlarımız ona göre tanımlanır. Genelde yurt içi, sadece yurt içi çalışanlar bu hatayı çok fazla yapıyor. Genelde de ilk aşamalarda zarar ediyorlar. O sebepten dolayı tüm detayları inceleyip araştırıp o şekilde pazarda listelemek sizin için daha sağlıklı olacaktır. Etsy'nin kendi içerisinde sunmuş olduğu bazı avantajlar var. Bunlardan bir tanesi Etsy Plus. Etsy Plus'ta aylık 10 dolarlık bir Etsy mağazanıza artı özellik ekleme diyebiliriz aslında. Farklı bir katmana çıkarıyor sizi. Tabii bu görünülebilirlik açısından değil. Farklı özellikler sağlıyor. Bunlardan bahsedelim. Bu arada görseli koyduğumuzda 10 dolar 86 lira ediyormuş. Şu an tabii biraz daha farklı. Şu şekilde avantajları. Size 10 dolar ödediğinizde 15 tane ürün yükleme hakkı veriyor. Ücretsiz olarak. 5 dolarlık ücretsiz reklam hakkı veriyor. Size bir adet .shop domain uzantılı bir domain hediyesi veriyor bir yıllık. Onun haricinde de işte yeniden stoklama otomatik, işte mağazanızı Üst sliderlarını değiştirme, 3 tane farklı banner ekleme, ürünlerin görsellerini büyük gösterme, kategorisel listeleme gibi birkaç özellik de sunuyor. Biz genelde çalıştığımız mağazalarda direkt olarak Etsy Plus'ı aktif ediyoruz. Çünkü dışarıdan görüntü açısından çok güzel gözüküyor. Ürünleri büyük büyük gösterebiliyor. O yüzden ben tavsiye ediyorum. Aslında bu saydığımız özellikleri çıkarttığımızda 2-3 dolar gibi bir ücrete mal oluyor bize sunduğu avantajlarla. Çünkü 5 dolarını reklamda kullanıyoruz. İşte 15 kredi listeleme hakkı gibi özellikler olduğu için yani 3 dolarlık da bir listeleme hakkı veriyor. Biz genelde tavsiye ediyoruz. Hani bu yatırımdan da kaçmasınlar. Şimdi SEO, SEO, SEO diye bahsediyoruz. Kısaca da bir SEO'dan bahsedeceğim. SEO neymiş bu SEO? SEO genelde tüm arama motorlarında kullanılır. Duyduğunuz gibi Google'da da duyarsınız, kendi sitenizi açtığınızda duyarsınız, herhangi bir platformda duyarsınız. SEO'nun temelinden bahsedecek olursak Türkçesi arama motoru optimizasyonu. Yani herhangi bir ürünün sizin kullanmış olduğunuz arama motoruna optimize edilmiş hali, yani optimize edilmesi işlemine deniyor. Yani sizin listelediğiniz ürünü, örnek veriyorum, sizin hedef kitlenizdeki alıcıların bulabilmesi için sizin doğru kelimeler kullanmanız aslında bir optimizasyon yapmanız oluyor. Bu sebepten dolayı doğru hedef kitleyi bulmak için en temel yöntem doğru bir SEO çalışmasıdır, doğru bir anahtar kelime çalışmasıdır. Fakat yeni satıcılar için biz genelde long tail keyword dediğimiz, yani uzun kuyruklu anahtar kelimelerdir odaklanması gereken kelimeler. Bunlar nedir? Niş kelimelerdir. Aranma hacimleri düşük kelimelerdir. Örnek veriyorum, ahşap duvar rafı değil de işte siyah boyalı ahşap duvar rafı ya da BMW değil de BMW 318, işte 2005 model, 3000 motor, yani bu kadar uzun detaylı yazdığımız uzun kuyruklu kelimelere anahtar kuyruklu kelime diyoruz biz. Direkt hedef kitleye hızlı bir şekilde ulaşır ve alıcı kitleye ulaşırız aslında. O sebepten dolayı kendi listelediğimiz ürünümüzü de doğru şekilde tanımamız gerekiyor. Yani ürünü koyduğumuzda ya ben olsam bu ürünü nasıl aratırdım? Türkiye pazarı, Amerika pazarı, herhangi bir pazar yeri fark etmez. Hangi platform olursa olsun çevrenizdeki insanlara sorarak da aslında net bir anahtar kelime haznesi, işte elinizde bir stoğu yavaş yavaş artmaya başlar. Çevrenizdeki insanlara sorun, çekinmeyin. Analiz araçları kullanın, size verdiği tavsiyelere bakın.
Yine burada da biraz önceki verdiğim örnek gibi shoes kelimesi, ayakkabı yazdığımızda kendi ayakkabımızı satmamızın veya müşterinin bizi bulmasının mümkünatı yok. Fakat herhangi bir platformda Nike bir ayakkabı satıyorsak ve Red Nike Men's Running Shoes diye eklediysek bu kelimede çok fazla ürün listelenmemiştir ve bizim ön plana çıkma olasılığımız daha yüksektir. Her platformda bunu mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Yani SEO'nun temeli aslında bu şekilde ilerliyor. Mesela burada da bir örnek vermişiz. Tişört, işte blue tişört. Burada yukarıdan hacimleri de düşüyor, aranma hacimleri. Mesela tişörtün aranma hacmi zirvede. Blue tişörtün orta seviyede. Blue American Apparel T-shirts düşük hacimli. 2000 aranıyor ama bu 2000'in %90'ı alıcı kitle. Yani bu şekilde düşünelim. En üst kitlenin belki %5'i alıcı kitle, en alt kitlenin %90'ı 95'i alıcı kitle. Anahtar kelime analizi yaparken de farklı farklı analiz araçlarından da yararlanabiliriz. İşte Google Trends, ücretsiz istiyorsak eRank ücretli, Marmalead 7 ücretli deneme sürümleri var, onları kullanabilirsiniz. Veya Allure gibi analiz araçları kullanabilirsiniz. Benim tavsiye ettiğim, biz genelde profesyonel SEO çalışmalarında Ahrefs, SEMrush gibi analiz araçları kullanırız. Fakat basic seviyede Etsy gibi pazar yerlerinde satış yapmak isteyen kullanıcılar için benim tavsiyem eRank'tır. Çünkü eRank'ın genelde vermiş olduğu veriler çok sağlıklı geliyor bana ve genelde olumlu sonuç alıyoruz. Tabii kişiden kişiye de tamamen değişmekle beraber kendi zevkinize de kalmış. Hani analiz yeteneğinize de kalmış. Belki diğerleri size daha keyifli gelecektir. Yine bu şekilde geçiyorum. Yine ürün listelemeden de bahsettik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer soru alabiliyorsak